Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Biliyorsunuz ki son bölümde ölmek üzereydik. Nether Kalesi'ndeyiz. Sıkıntılı dakikalar geçiriyoruz. Gerçekten çok riskli. Bu bölüm final olabilir. Olmayabilir. Umarım kurtulacağız. Seriye desteklerinizi like'larınızla gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoya da on beş bin like atarsanız gerçekten çok güzel olur. O like'larla gaza gelip ölmemeye çalışırız bugün biz de. O yüzden hemen yapıştırın like'ı. Bak şu anda tak tak. Ayrıca abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bildirimleri açmanız çok önemli. Her video attığımda size bildirimi gelir. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi kaldığımız yerden, bıraktığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar giriyorum şu an oyuna, bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Neredesin Berat?
Selamun aleyküm. İki tane Blaze'in arasındayım. Hey!
Ben ben kurtuldum bu arada.
Sakin.
Berat F üçe bas, F üçe konumunu söyle.
F üç, F üçe basıp konumumu söyleyeyim. yüz, yüz yetmiş, yetmiş, yüz yetmiş, yüz yetmiş. Bak çok güzel bir... <gasps> Yok yok yok, oyundan çıkmalık bir durum yok.
Oyundan çık, geliyorum.
İki tane Blaze var sadece. Bunları kesebilir miyim? Berat neredesin?
Geliyorum geliyorum dur. Yukarı çıktım.
Abi umarım bu kale bizim sonumuz olmaz ya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyundan çıkınca moblar falan.
Allah Wither. Wither iskelet, özür dilerim dur.
Kanka neredesin?
Arkamda arkamda bu hala vuruyor birisi bana dur. Canım gidiyor.
Aa, Blaze yanıma geldi. Gel buraya. Gel buraya.
Arkamda şu hala. Aa tamam kurtuldum, kaçtım.
Kaçma. Ay öldü, çubuğu aşağılara düştü ya.
Ben giremem kaleye Berat. Çok tehlikeli orası şu an. Geleyim mi?
Hadi bak.
Tamam geleyim hadi. Üstten geliyorum.
Oh my god. Hayır hayır. <laughs> Gerçekten buraya mı denk geldim ya? Aa, burada da domuzlar var, süper. Ee, mavi mantar lazım bana. Biz girmesek mi bu kaleye hiç? Ne yapıyoruz biz?
Çık çık Berat çık.
Bir dakika, ben şuradan biraz blok toplayacağım. Arkamdan domuz gelmez umarım.
Tamam ben etrafımı kapattım şu an. Girdim bir tane deliğe.
Şunu da çevir.
Tamam. Karanlıkta bekliyorum şu an.
Abi ben çubuğumu şuradan bir alabilir miyim Blaze'cim? Bekle. Heh. Alevlerin içine. Bu başarımı da yaptık arkadaşlar. Bütün başarımları bu arada fullleyebilir miyiz acaba? Bu seride. Öyle bir şey yapabiliriz.
Berat sen kaçacağımız zaman söyle.
Efendim.
Ben şu an kendimi kapattım bir yere. Direkt kaçalım sen sö- kaçacağımız zaman söyle.
Tamam. Ee, ama senin de çıkman lazım Berat. Bana konum verebilirsin. Ben şu an yüz üç yetmiş yüz kırk dört.
Bak konumu söylüyorum. yüz üç yetmiş yüz kırk dört. yüz kırk dört. Aa sen de yetmiştesin aslında.
E, çok yakınız.
Aynen çok yakınsın dur. Arkadan geliyor, önden geliyor.
Aman ha.
Ne oluyor?
Farklı yerlerdeyiz şu an.
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Dur pardon Matrix'i pardon. Matrix. <laughs> Michael Jackson.
Michael Jackson.
Bunlar birbirine sıkıyorlar. <laughs> Michael. İki tane Blaze şeyi var burada. Spawner'ı var. Of sağdan soldan atıyor.
Oo. Yanıma gelsene benim.
Tamam geri girdim.
Ya altı tane Blaze'le bakışıyorum şu an. Bu resmen bir kapak resmi. Hop dur. Kapak alayım derken ölüyordum. <laughs>
<laughs> F üçe bas Berat, F üçe bas. Delik nerede? Delik yok.
Şuradan çıksak. Tamam. Kanka.
Yemin de bitiyor Berat, kaçalım artık.
Ya hayır, kaçmamamız lazım abi. Bizim Blaze çubuğu toplamamız lazım.
Oğlum bu boş ver şimdi öleceğiz biz burada. Gidelim önce. Set met yapalım.
Hayır, çubukları toplayacağız.
Benim setim kırılıyor biraz. Çok az canları kaldı benim setimin.
Ya benim de. Ama yapabiliriz Berat. Güvenmemiz lazım kendimize birazcık. Ne yapalım, çıkalım mı?
Tamam ben ben şey yapıyorum. Ben şu an bu tamam ben artık kaldım diyorsun madem.
Allah.
Ben bu altınları pişiriyorum. Set yapacağım bu altınlarla.
Altın set hemen kırılır ama.
Kırılsın bir şey olmaz.
Abi şu spawnerlar nerede? Burada bir spawner gördüm. Herhalde bu senin spawner'ın az önceki.
Bir dakika sen dışarıda mısın şu an?
Lan!
Konumunu söyle.
Oğlum bu aşağıda herifler var. Aa.
Wither'lar. Kaç oradan kaç.
Berat ölüyorum Berat Berat Berat.
Çıktım geliyorum, dur çıktım.
Çok kötü durumdayım abi.
Berat arkandayım gel.
Berat, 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 Berat.
Bırak o.
Berat ben kaçıyorum buradan.
Kaç kaç seni görüyorum ben arka, arkandasın.
Şuradan.
Ben geri gidiyorum şu an.
Az önce bir buçuk kalbim kaldı ha. Bir buçuk, bildiğin bir buçuk. Şuradan atlasam ölür müyüm? Ölmem herhalde. Aynen. Ben çıktım abi, yok. Allah! Nasıl?
Aha sandık gördüm.
<laughs> Bir, bir, bir. Abi ne oluyor bu videoda? Bir kalbim kaldı az önce. Ben biraz canımın dolmasını bekleyeceğim burada. Çünkü Nether, Nether'ın her yeri riskli. Arkadaşlar ben dedim size Nether çok şey bir yer yani. Uç, uç bir yer.
Tehlikeli.
Anladınız mı? Çok, çok sıkıntı oluyor bak. Şuradan elim bile kayabilir, uçabilirim aşağı. Ben serinin bitmesini istemiyorum Berat. Sen haklıymışsın. Gerçekten e, bizim buraya elmas setlerle gelmemiz gerekiyor.
Aynen. Aa sana avradını. Wither Wither Wither.
Allah kahretsin.
Wither.
Berat kaç kaç kaç, kurtaramam seni.
Wither.
Kendini kurtarman lazım.
Wither. Aşağı indim yukarı çıktım. Nerede lan o Wither? Gel buraya Wither gel. Bu altına beni korur değil mi Wither'e karşı?
Ha?
Korur inşallah. Bu altına beni Wither'e karşı korur. Aha bir dakika geri geliyor. Şaka yaptım dur. Tamam gelemez şu an. Gel lan hadi.
Kanka kaç kaç, çık Forest'tan. Forest, Forest mı? Arkadaşlar
Aha dur. Öldürüyorum. Aha öldü gerizekalı. Bu neymiş? Kemik verdi.
kafası düştü mü?
Kafası düşmedi galiba. Yok. Geri dönelim gel.
Evet geri dönelim. Arkadaşlar portala doğru sen çıktın değil mi?
Ben dur.
Ya bro <laughs> süpersin de.
Aha bir blaze çubuğu buldum.
Kanka bu
Lan pardon pigline vurdum. Bir dakika arkadaşlar. Benim derdim size değil. Blaze'lerle. Durun.
Aa! Dur! Durun! Abi fake attım herife biraz.
Dur.
Şu an yakalayamaz herhalde beni ya. Ananı.
Tamam ben kaçıyorum artık. Bu kadar yeter atraksiyon. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi gidelim artık Berat gel. Ne kaç çubuk var Berat?
Beyler beyler domuz adamlar beni kurtarabilir misiniz? Arkadaşlar eve doğru geçiyoruz şimdi, konumu falan baktık. Yaklaşık iki yüz blok ötede ama Fortress'tan çıktığımız için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. Bu arada blok lazım Berat.
Tamam bende yirmi beş tane var, yeter mi? Yetmez herhalde.
Yetmez yetmez, bayağı yukarı çıkacağız.
Kıralım gel şey kır. Tuğla kır, tuğla kır Berat.
Şu ağaç kırıyorum ben ya burada. Bu ağaçlar da çok güzel, eve de götürebiliriz bunları. Yeni güncellemede şey geliyor arkadaşlar. Pembe renkli odunlar falan geliyor. Sunucuyu sizce bir yirmi geldiğinde bir yirmiye çekelim mi? Çok yakında gelecek bir yirmi bu arada. <laughs>
Wither'lara dalıyorum. Ben tek siz hepiniz.
Ya oğlum çıksana artık oradan.
Daldım birini kestim.
Berat.
Oha uçuyor bunlar. Hile hile.
Allah kahretsin.
Oha her yere alev geliyor, alev topu geliyor. Evet, tamam yeter şaka yapma arkadaşlar. Durun. Durun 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 arkadaşlar. İttirmeyin bir. İniyorum bak ittirmeyin. Tamam gittim hadi. Oo bir base daha buldum. Üstten gireyim mi? Oha Wither varmış.
Çık. Çık Berat.
Aha yukarı çıktı.
Berat.
Üstten giriyorum. Görevimiz tehlike. Dur şaka yaptım dur dur.
<laughs> Arkadaşlar şuradaki portalı biz almadık herhalde.
Vuruyorlar.
Onu da almaya gideceğim şimdi ve kemikleri topluyorum burada. Kemikler önemli bildiğiniz gibi. Bunlarla tarlamızı falan büyütebiliriz hızlıca. Ya da etrafı yeşillendirebiliriz. Güzel olur. Yeşili sevin, doğayı koruyun. Yani ne alaka? Mesela arkadaşlar şunun sebebini bilen var mı? Buralara falan koyamıyorum ama geliyor şuraya koyuyor. Yani ne alaka? Anlamsız. Onun mantığını bilen varsa da bana yorumlarda açıklasın. Gerçekten okuyacağım yorumlarınızı, merak ediyorum. Şuradan atlasam bir şey olmaz herhalde ya diyeyim.
Güzel. Sandıktan çıkan şey arkadaşlar. Koruma birli altın bot, çakmak taşları, birazcık demir parçacıkları, obsidyen, çakmak falan filan gereksiz şeyler.
Ne çıktı?
Şu kuvarsları at. Demirler önemli. Yumurtayı atabiliriz. Güzel abi. Şurada altın bloğu var bu arada. O altın bloğunu da alacağım şimdi. Altın bloğu da bizimdir. Oy, altın laf çıktı var ya, yanıyordu az kalsın.
A few moments later.
Şükür portala geldik arkadaşlar. Yani ben geldim, Berat hala oyalanıyor. Ölüme susamış.
Ben
Yemin ederim bugün ölüme meydan okuyor. Ben de anlamadım niye böyle bir şey yaptığını.
Hayır, kalkan yaptım ben, kalkan yaptım.
Kale değilsin değil mi?
Evet kaldeyim.
Arkadaşlar umarım final olmaz. Ben dönüyorum eve Berat. Yani seni seni kurtaramam.
Hayır, o final bugün değil. O final bugün değil. Gelin buraya Blaze'ler.
<laughs>
O final, o final bugün değil. Çıkamıyorum yukarıya, dur. Oyun bug'a girdi. Çıkamıyorum. Ah çıktım, dur. Şişko şey dur. Bir dakika pardon. Özür dilerim, çıkıyorum.
Şişko şey.
Dur adını unuttum ona. Balçık bloğu. Küçük alevli balçık bloğu.
Alevli balçık blue. Ben ne güzel şeydeyim burada. Çok safe, çok rahat. Bakar mısın? Hayvanlarımla vakit geçiriyorum.
Tamam geliyorum ben. Vazgeçtim ben de. Ben de safe istiyorum şu an artık.
Al. Ay arın dışarı çıktı Berat, çok özür dilerim.
Aa sen eve gittin.
Arın kaçtı. Kaçsın ya arın, ne, ne duruyor zaten oğlum evde.
Altın elmayı son anda kullandım. Ölüyordum az kalsın bir canla. Tamam ben gidiyorum artık yeter bu kadar atraksiyon. Altın elmam da kalmadı. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bir sıkmayın gideceğim ben.
Arkadaşlar ben şuradan madene giriyorum çünkü bizim hazır olmamız lazım artık bu blazer'ı kesmek için. Kesemiyoruz bu halimizle, olmuyor, yapamıyoruz.
Ben bu arada portala geldim Berat. Köye geliyorum yemek almak için. Bir de set yapacağım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen teşekkürler.
Yemek almak için bir de set yapacağım. Ne?
Aynen. Sonra gidip Blaze tozu kasacağım ve kaç tane lazım bize şu an? Bir tane var. Senin de bir tane var. Beş tane daha lazım bize değil mi şu an?
Bir tane çubuk bir tane blaze tozu etmiyor mu? Aa iki tane ediyormuş lan.
Bir tane ediyor Blaze.
Oha ben bunu bilmiyordum.
Aynen.
beş altı tane falan lazım çubuk.
Aynen. Ben tarlaya basıyorum şu an.
Çok iyi.
Bastım tarlaya.
Oğlum bana da bırak lan birazını.
Oo tamam. Ben şeyler alayım da havuç. Havuç yok.
Dur dur ben de geliyorum. Havuç yok mu?
Nasıl havuç yok ya?
Ay biz bütün havuçları yedik mi?
Yedik galiba aynen. Aa varmış dur.
Aa havucumuz kalmadı lan. Aa tamam.
Buldum buldum varmış tamam dur. Aynen.
yirmi dokuz havuç abi. Havuç en önemli yiyeceğimiz.
Aynen.
Patates, patatesi pişirebiliriz ya. Sen pişirmeye koymamış mıydın patates biraz? Patatesler nerede? Abi hey! Ben unutuyorum arada bu domuzları falan. Al siz çiftleşin bakalım.
Domuzun bir dışarı kaçtı bu arada. Gel buraya içeri gir. Kapattım kapıyı. Patatesler duruyor mu orada?
Tamam tamam. Patateslere bakayım. Pişiyorlar burada ha bayağı, evet evet.
Oo elli bir tane. Alayım ben bunları gidiyorum o zaman aynen.
elli bir. Hepsini mi?
Alıp gideyim. Aynen alayım. Yarısını bırakayım mı sana? Tamam al yarısını aldım sana.
Yarısını aldım.
Yarısını sen al aynen.
Dur dur sen e, geri kalanı alman lazım. Tamam arkadaşlar o zaman hadi. Berat yapabileceğine inanıyor musun bak? Ciddi diyorum, çok riskli bir şey yapıyorsun şu anda.
İnanıyorum. Bak bende bu arada kırk elmas varmış. Yapayım mı elmas set ben kendime? Bende kırk elmas var. Ben iki bölüm önce bulmuştum bunları madendeyken. Ben set yapıyorum. Yapayım mı set? Elmas set.
<laughs> Sen ne ara kırk elmas buldun ya?
Ne olur ne olmaz.
Okey yap.
Bunları Tamam.
Peki neden benden gizliyorsun elmasların olduğunu gizledin?
Hayır.
İki bölümdür.
Unuttum ben de. Set yapacaktım ben de oldu.
Ha.
Aynen unuttum onu elma olduğunu.
O yüzden mi? Tamam tamam o zaman.
Aynen. Zaten iki bölümdür. Nether'dayız. Ölüyorduk az kalsın iki bölümdür. Tamam ayakkabı al.
Patatesler ekiyorum. Berat patatesler çıktığında öyle bir patates stoğumuz olacak ki. Şu an full patates ektim.
Aynen.
Sadece patates ektim.
Tamam Berat ben elmastan kalanı bıraktım sana. on altı elmas bıraktım. Tamam ben bu setleri giyeyim. Gidiyorum o zaman.
Oğlum patatesimizi bırak lan. Hey.
İstilacı köylü patatesimizi aldı.
Kim aldı?
Bırak lan onu.
Köylü aldı.
Hah tamam. Köylü değil, zombi.
Ha, zombi.
Tamam sen git, ben bir uyuyacağım.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Abi.
Eyvallah. Creeper burada, dikkat et. Creeper geliyor. Lan patlamasın ha.
<laughs> Nerede?
Girdim içeri.
İçeri mi girmiş?
Tamam. Patlamadı galiba değil mi? Aynen. İnşallah patlamamıştır burada. Tamam ben gidiyorum.
Bakıyorum abi. Yok, patlamamış.
Tamam güzel. Ben kaleye gidiyorum o zaman. Berat ben buldum bu arada. Portalı tam girdiğimiz yeri buldum bu arada. Sen buradan girmişsin galiba. Aynen. Bloklarım var şöyle.
Madendeyim ben de. Dikkat et. İkimiz de çok ayrı ayrı tehlikeli yerlerdeyiz.
Aha dur. Blaze gördüm dur tamam. Artık kalkan da var, sesim de var.
Aa, mineshaft. Mineshaft oğlum.
Tombul şey hala burada. Bana vuruyorlar ama bunlar. İşlemiyor. Aha aşağı attı dur.
Bu ne lan? Oğlum ben kalkanı niye almadım yanıma gelirken buraya ya? Tamam kalkanı çektim. Aa buralarda.
Benim de kalkan kırılmış bu arada. Ben de kalkan yapıyorum.
Yap yenisini hemen. Hmm, isim etiketi güzel.
Ne var? Güzel.
Ne isim etiketlerimiz oldu. Meşaleleri alalım abi. Meşaleler lazım. Üzerimde ne kadar bo- boş şeyler var ya. Bu ne sesi lan? Warden sesi lan bu.
Ne sesi? Vurdun sesi mi?
Değil miydi? Abi ben niye bu kadar büyük mağara... Ey! Ne oluyor? Sen nereden ışınlandın yanıma? Deli. Tamam şey yapalım.
Bir kalple kaçtım ben. Bir kalple kaçtım. Bir kalple kaçtım.
Helal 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 helal. Berat ölmemen lazım.
Bir kalp. Bir saniye.
Berat bir kalp tehlikeli.
Tam vurdu şey bana vurdu üstten alevli şey e, Blaze vurdu bana. Tam aşağı düştüm yanıyordum.
Hı hı.
Bir kalp kala ateş söndü son anda.
Vay be.
Peki.
Elmas buldum bu arada Berat. Bir.
Güzel.
İki. İki. İki bu kadar mıydı gel. Kanka elmaslar patlamasın bak şurada.
Tek atıyor mu kalkana koca tombul şey.
Plüton mu?
Alev ay koca tombul şey. Alev şeyi.
<laughs> Koca tombul şey.
Alev balçık bloğu işte. Alevli balçık bloğu.
Aga ee,
Bunu da kırdı. Lan bu ne bu böyle oha.
ney?
İki kalkan da kırdı.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Dur dur kaçıyorum ben yine. İki kalkan da kırdı. Kaçtım tamam kaçtım. Safe zone'dayım şu an. Yaşıyor mu?
Vallahi madendeyim. Şerit madenciliğine geçmeye karar verdim. Çünkü şu elime şeyi de alayım da.
Tamam güzel. Daha safe. Aynen.
Artık kalkana ihtiyacım yok aga. Şerit madenciliği her zaman daha karlı bence. Keşke kaz kazmamızda da verimlilik serveti falan olsaydı.
O
Onları biz niye halletmedik ya? Berat onu diğer bölüm kesin halledelim. Bak diğer bölüm daha safe oynayalım.
Köylere gidelim.
Köylülere, ahıra falan öyle şeyleri oynayalım bence diğer bölüm.
Evet.
Şu an yaklaşık iki üç dakika sonra beş dakika hatta falan. Geçmişimi göremiyorum artık. Şerit madenciliği büyük pişmanlıktır. Teşekkür ederim. Yapmayın, yaptırtmayın. Ne durumda?
Be Berat ben burada Blaze şeyi buldum. Aha çıktı. Çıktı kesin birini. Verdi mi? Vermedi çabuk.
Onlara da dikkat etmen lazım. Çok fena yakıyor şerefsizler ya. Hatta uçta falan durunca atıyorlar aşağı.
Aynen.
Hadi bakalım. altı tane çubuk toplamadan gelme Berat.
Aha çıktı bir tane daha dur. Kaçamazsın. Hadi tamam kesin geldi mi çubuk? Aha geldi çubuk. İki çubuk oldu.
Güzel. Bende de bir tane var. üç. Yani dört tane daha bulman lazım.
Aynen.
Başka bir işimize yaramıyor değil mi bu çubuklar? Ha bir de iksirlere falan yarıyor sanırsam.
Ee, büyü masası. Aynen büyü masası falan yapıyoruz evet.
Bu biraz uğraştıracak herhalde ya. Ama ölüm riski falan yaşamıyorsun değil mi orada şu anda?
Yok şu an kesebiliyorum yani. Direkt çok rahat.
Okey okey. Güzel ya, o zaman sıkıntı yok.
Çıktı. üç kaç? iki tane üç mü çıktı? Dur. Ha ikiymiş.
üç.
Lan adam dışarı fırladı. Tamam birini kestim. Kestim birini daha.
Bravo.
Hala iki. Niye artmıyor bu ya? Niye vermiyor şey?
Aga be.
Lan odunlar yanıyor.
Güzel güzel, canını topla da öyle tekrar dal ya.
Lan sonuncu kesiyorum. Üstten bin tane bomba geliyor. Dur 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 dur. Arkadaşlar çekilin önden.
Bin tane bomba geliyor derken.
Alev topu geliyor. Alev topu işte.
Ha.
Şuradan kaçayım şöyle. Of of.
Hadi sakin sakin, bak yemeğini ye.
Tamam yemek yedim.
Aynen, kendini bir yere kilitle istiyorsan.
Aha. Blaze'i gördüm. Gel buraya Blaze gel. Siz gelin buraya şimdi.
Hadi lan son Blaze.
Evet. Aynen. Öl. Öl artık. Dur şu yemeği.
Hadi. Çıktı mı?
Geldim bir dakika. Bakacağım şu an dur.
Düştü mü?
Be, hala beş hala beş. Of of of.
Helal, öyle bak sağlı sollu.
Tamam.
Fena fenasın şu an, helal olsun.
Aynen öyle, sen beni göremiyorsun ki şu an.
O, olsun. Olabildiğince desteklemeye çalışıyorum.
Aynen.
Ölme diye.
Aynen. Arkandan biri gelsin, ben bir ve birde çağırıyorum sizi. Aynen. Şu an yok.
Ha, adam mısınız Blaze'ler?
Üstten
Şu madendeyken ilginç ilginç sesler geliyor. Bu arada benim kazmam bitecek. Ben arkadaşlar bir elmas bile bulamadım. Yani en başta iki elması buldum ta girdiğim zaman. Daha başka hiç elmas bulamadım şerit taktiğinden. Bakar mısınız şu şerite? Böyle gidiyor böyle. Buradan bayağı geriye doğru gideceğiz artık. Vallahi hiç çıkmadı, ben eve gidiyorum.
Bir şey diyeceğim dur.
Dikkat et hacı, bak bak.
Tuzak kuruyorlar bana galiba.
Ee, seni çekmeye çalışıyorlar oraya.
Aha buldum. Buldum birini. Birini buldum. Vuruyorum. Yok.
Hadi oğlum.
Aha geldi. Altı tane geldi. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum tamam tamam.
Altı geldi mi? Gel, bir dakika, geç geldi bana o şey.
Alt, altı oldu. Altı oldu ben çıkıyorum.
Altı mı oldu?
Aynen şu an
Altı oldu. Bende de bir tane var. Yedi abi, hallediyoruz şu anda işlerimizi.
yedi oldu. Aynen.
End end gözlerini yapabiliyoruz arkadaşlar. Süperiz süperiz. Aslında bir tane daha bulsaydın ne kadar iyi olurdu biliyor musun?
Yok yok şu an hiç gerek yok. Şu an birbirine bakıyorum şu an. Hiç gerek yok.
<laughs> Tamam tamam, gerek yok şu an.
Tamam ben kaçıyorum şu an aynen.
Okey.
Hiç gerek yok. Geliyorum.
Okey, ben de o zaman e, madenin ortasındayım. Kendimi bir yere kapatacağım ve oradan yukarıya doğru kazmaya başlayacağım arkadaşlar.
Tamam.
Öyle öyle hallederiz.
Kaçtım. Aşağı atladım kaçtım.
Hı?
Aynen aşağı atladım kaçtım şu an. Okey. Geliyorum.
Arkadaşlar video böyleydi. Şükür ölmedik yani. Videonun içerisinde de bayağı birer ikişer kalplerle kurtulduk ölümden. Vallahi riskli bir bölümdü. Gerçekten bravo Berat Orkun. Tebrik ediyorum. Eline sağlık. Yakında End'e gideceğiz arkadaşlar. Biraz daha gelişimimizi yapalım da. Like atmayı unutmayın. Etrafta bir sürü video var. Onlara da tıklayabilirsiniz. Berat Orkun kanalı da var şurada. Ona da yeni seriye başlayacağız. Diğer videoda da söylerim bunu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.